Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu'nu bin beş yüz sekiz zamanındaki halini oynayacağız. Ee, hemen şöyle, e, ayarlarımıza bakalım. Zorluğumuz normal, savaş simiz klasik, oyun hızımız yüzde yüz on, al saldırganlığımız yüzde elli olmak şekilde oyunumuza başlıyoruz. Ee, yıl bin beş yüz sekiz olarak gözüküyor bu arada. Ee, şöyle ayarlamaları yapalım. Tamamdır. yedi yüz elli askerle başlıyoruz. İlk başta ben biraz, e, ben Eflak'ı bir ihlak edeceğim. Sonra da Kırım, Kırım'ı bilmiyorum ya. Belki bilmiyorum, onu da ilhak ederiz ya da eyalet alırız ondan. Çünkü güzel bir sınırımız olmaz. Burada ise gene bir tane, e, şekillendirebileceğimiz bir Osmanlı var. Fakat bu Osmanlı, yani kaç Osmanlısı bilmiyorum acaba. bin yedi yüz falan sanırsam. Memlüklerle ittifakız bu arada. Ee, ekonomi anla şey ekonomi diyorum. Şey anlamında kötüyüz ama biraz. Neyse, sorun değil, yatırım yapacağız zaten. Şöyle nüfus artışına dört, dört, dört böyle verdim. sıfır altı olan var. sıfır altı. Vay be. Çok hızlı şey oluyorlar yalnız. Ya. Reddet ya. Ama bu kim? Ragusa ile bağımsızlıklarını garanti et. Venedik kimle biz şeydeyiz? Memlük bir de başka. Bunlar mı? Oğlum biz bunlarla niye ittifakız lan? Biz bunlarla niye ittifakız oğlum? Ya Memlüklerden de çık ya. Neyse. Zaten ittifak değiliz artık. Sayılır yani. Neyse. Ee, şöyle bir sınırlarımıza bakalım.
Herkes herkesin vasalı ya. Oğlum. Oğlum. Değişik şeylerle karşılaşıyoruz. Değişik. Çok değişik şeyler. Acayip değişik şeyler. Neyse şimdi birazdan bir teknoloji yatırımıyla büyümeyi düşünüyorum. Teknoloji yatırımı en büyük işlevlerimizden birisi çünkü yani özellikle bunu oyunun başında yapınca büyük bir teknoloji puanı kazanabiliyoruz. Yani gördüğünüz gibi teknoloji puanları zaten burada gözüküyor. Bakın yirmi tane gelmiş bile. Daha bu yirmi beş falan olacak büyük ihtimalle. Tamamdır. Mallar zaten ke-, şey, kıs-, kendi kendine oluyor. Evet, dediğim gibi yirmi beş oldu. Ee, böyle veriyorum. Şöyle hepsini yedi yapıyorum. Bir de bir tane de kolonizasyona veriyorum. İlk başta şunları var, almak var aklımda. Ramazanoğulları. Ben, e, Ramazanoğullarına dalacağım. Zaten, e, Adana ile Mersin onda biraz şey alalım. Tamamdır. Ve şu anda mis gibi dağıldık. Hemen şöyle orduları başkente çekelim. Bu arada istediğiniz, yani böyle oynamamı istediğiniz bir seri varsa altta yazın. İstiyorum yani. Bana bir şeyler deyin yani, hiç yaşamadım. <laughs> E, artık Memlüklerle sınırımız var. E, bence Memlüklerle saldırmazlık paktı imzalayalım. Çünkü zaten ilişkilerimiz iyi değil. Ben de o yüzden imzalamak istedim. Normalde, e, kapakta Memlükler de olacaktı. Fakat o kadar yani şöyle büyük çaplı bir şey çekmediğim için maalesef kapakta Memlükler yok. Şimdi ise bunlara bir, e, ultimatom deneyelim. Evet, ultimatom da başarılı oldu. Ve, e, Osman, şu buradaki Osmanlı için ba-, e, toprak tamamlamış olduk. Venedikler bizim için çok büyük bir hedef şu anda. Şimdi diyeceksiniz niye? Niyesi yok çünkü bunun. Oğlum niyesi, niyesi yok ki bunun. Yani görüyorsunuz zaten Kıbrıs, Girit, buradaki ne arta ki neyse artık. Buradaki ada, buradaki toprakı, yani içimize girmişler buradaki toprağa.
O yüzden bunları sonraki bölümlerde al- almayı planlıyorum. Burada zaten Safaviler var. Safavi, Saf, Safavi olarak geçmiyor muydu? Safevi işte. Boş verin. Şimdi bunlarla da saldırmazlık paktı imzalayalım. Çünkü her an her şeyi yapabilirler. Oo, imzalamıyorlar. Biz şey savaş yapmamız lazım. Özellikle bir savaş yapmamız lazım. Safevilerle her an zaten açabilirler. Bu yüzden dikkatli olmamız lazım. O yüzden sınıra on biner hatta yirmi biner bir şekilde. Bu arada başka vasalımız var mı? Kırım Hanlı. Abi Kırım yapma ya. Kırım yapma ya. Neyse fark etmez. Ama ben bundan şöyle bir şey istiyorum ya. Kabul etmedi. <laughs> İlhak etseydim daha iyiydi ya. Onu da kabul etmedi. Demek ki güçlüler. Hadi böyle de kabul etmesinler de göreyim. <laughs> Ne oldu? <laughs> Birkaç bin asker üretince hemen tabii abi bir şey yapma, abi bir şey yapma. Oğlum bu vasallar çok iyi ya. Bir şey değil mi? Hemen ilhak ediyorsun, olay bitiyor. Baksana acayip iyi bir toprağım var şu an. Neyse şimdi e, bunun adını okuyamadım şu an, bir dakika. Ulkad öyle bir şey işte. Okuyamıyorum. Edemiyorum. E, bir, iki, üç, üçer otuz bin. Zaten otuz bin fazlası var. on biner dağıtalım ya işte. Tamamdır. Şimdi dağıttık bunları. Ee, keşke denize sınırları olsaydı ya. Neyse tamamdır. Şimdi dalıyoruz artık.
Şöyle. Kolaydı ya. <laughs> Tamamdır şimdi. Bir sürü, yani bir sürü demeyeyim de büyük fetihler gerçekleşti. Tabii şu ultimatomlar dışı. Büyük fetihler gerçekleştirdik. Ee, Venedik. Venedik bizim düşmanımız şu anda. Rakibimiz. Ayrıyetten de. Ee, şöyle ben bir ayrıyetten görmüşken böyle bir bakalım. Bayağı da ilerideyiz. Küçük bir araştırma yatırımı yapacağım. Şöyle iki yüz bine düşsün. Hatta yüz bine düşsün. Şöyle kısalım. Kaç geldi? altı tane geldi. Şu ekonomi büyümesine bir de araştırmaya basalım. Ee, tamamdır. Olay e, tamamlandı artık. Şimdi büyük hedeflerimizden birisi Venedikler. Venedikler hiç olmuyorlar. Şuraya asker yığacağız. Şuraya da bir altı binlik ordu koyacağız. Şu denize zaten ikisine de yeter. O yüzden buna bir on binlik lazım olacak büyük ihtimalle. Ve buradaki gerçek sınırları var. Yani gerçek demeyeyim de şuradaki sınır bizim için önemli. Şöyle beş biner askerleri yığacağız. Kalan askerleri de buraya göndereceğiz. Burada da asker üreteceğiz tabii ki de. Aslında buradakini buraya koysak daha iyi. Direkt başkente gireriz. Adamlar raconumuzu da kesip gitmiş olurdu yani. Tamamdır. Şu an Venediklerin yani bildiğin karasuları acayip şey. Ama üzgünüz yani. <laughs> Aa, Nakşe Dükkalığı da var. Ve artık şöyle, hatta şöyle bir şey yapalım burada.
Evet. Güzelce ne aldık? Bu arada şuradaki askerlerimiz başarısız oldu. O bayağı kötü oldu şu an. Buradakilerini de alacağız. Direkt başkente dalıyoruz. Zaten başkenti aldık mı her şey biter diyecektim ki başkent için yetmedi. Evet. Ama sen bundan sonrasına kaçamazsın sonuçta, değil mi? Evet, buna da karşılık verdi. Şöyle raconumuzu kesip gidiyoruz. Gerçi sonunda şeyi kaybettik ama. Buradaki çoğu yerin hepsini alacağım. Görüyorsunuz bakın. Adalar. Biz yalnız buraları işgal etmemişiz ya. Neyse, sorun değil. Sonraki savaşa bakar her şey. Tamamdır. Ee, bu bölümde Fethi Hareket. Şimdi videonun dakikasına bir bakıp geliyorum. on beş dakikalık on beş dakikalık bir video olmuş. Şöyle azdan azan azdan az uzatacağız. O kadar. Şimdi ordular Atina'da şöyle toplansın. Başka yoktu. Heh, aynen. Safeviler asker yığmış bu. Safevi ile savaşıyoruz. Büyük ihtimal biz açmadan onlar açacak ama. Şurası bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi yüz binlik asker üretsek her birine yirmi bin gelir. Yani yüz binlik üretmek daha mantıklı. Evet. Şimdi nüfusu bitiriyoruz. <laughs> Şöyle Balkanlarda da asker üretelim. Bu arada asimile lazım. İkinci Beyazıt ama bir yerden sonra başka bir e, geçiyordur ya. Şöyle şuraya toplansınlar.
Burada da zaten direkt buraya gitsinler. Getir bunları şuraya. Şöyle şuralarda bir Akdeniz'de bir asker üremesi yapalım. Bir de bir tane de şöyle güzelinden İstanbul'da üretelim. Bu arada şu anda Kutsal Roma bizden toplu olarak askeri erişim istiyor. Yani şu gördüklerinizin hepsi bizden askeri erişim istiyor. Şöyle nasıl açıklarsam, burada gördüklerinizin hepsi, yani Polonya falan dışında sanırsam, e, hepsi bizden şu anda askeri erişim istemiyor. E, az önce hiçbir şey görmediniz. Hiçbir askeri erişim istemiyor. Hepsinde zaten ilişkisi kötü. Niye vereyim ki ben? <laughs> Bir dakika, o neydi? Terbiyesiz bir şeyler gördüm. Ve evet, Safevi ya, asker yığabiliriz. Şöyle, şöyle yirmi bin, yirmi bin, yirmi bin. Tabii bunların tabii ki de sınırı yok denize. Zaten denize sınırı olsa dünyanın en iyi kuşatması olacak ya. Şu anda birazdan videoyu kapatacağım. Ee, bunlar nasıl oğlum? Oğlum bağımsız falan mı bunlar? Neyse. Boş ver. Bu arada Timur, Tim, Tim, bir şey yok. Neyse. Bu arada acayip bir büyüme yaşadık. Bence bu kadarı yeterli bu bölüm için. Neyse arkadaşlar. Güle güle ve bay bay. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer, e, bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olursanız çok iyi olur benim için. E, sınırlarımızı hemen oyunu kaydedip şöyle gösterelim. Kırım ve adalar, yani çoğu buradaki ada ve, e, Anadolu'da ilerleme ve Kırım büyük ihtimalle olacak. E, yani bu şeyin adı, videonun adı. E, büyük ihtimalle öyle bir şey olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güle güle ve bay bay dostlar.